Cevizde kabuğa kalem aşı. Önce kalemi hazırlayalım şöyle bir. Nasıl hazırlanır onu bir göstereyim. Kalemimizi anacımızın kalınlığına göre hazırlıyoruz. Ortaya geçecek mi geçmeyecek mi kabuk kalınlığına göre böyle kenarlardan çiziyoruz. Birinci kalemimiz hazır. Burada beş tane kalem takılacak. dokuz santim görüldüğü gibi. Bıçağımızın boyu sekiz santim. Bugün on iki Nisan iki bin yirmi iki. Şimdi motorlu testereyle kes. Daha önce üstünü kestiydik. Bundan on beş yirmi gün evvel. Şimdi de tekrardan bir daha kesim. Motorlu testereyle kesilen yeri de böyle temizliyoruz. Parselin ikisini bitirdik. Üçüncü parsel. Burayı da bitirdikten sonra buraya tamam inşallah. Nasip kısmet olursa sizlere tuttuğu zamanı da göstereceğiz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip şuradan bir başlayalım.
Orada badem bahçesi. Bu işi yapıyor.
Badem mi suyun arasında? Sever mi? Sevmez. Sevmez mi? Değil. Orada zaten aşı üstünde şey yapmaz. Orada zaten yer yok. Kafandan giriyor.
Görüldüğü gibi beton gibi olacak.
Uğramayı İlaçlama ne durum nasıl? Değil mi? Dağ başlarında yakınlarda var. Ya var zaten. Şu dağ sölgesinde bu orman arasında badem doldu. Karaca, karaca olur mu? Bu sulamayı Karaca sonra daha beş. Tahliye borusu açtım vanayı havuzu içinde su yok. Havuzu ilk kez dolduruyorum bu havuzu. onuncu ayda yaptım. Daha doldurmadım. Az bir şey doldurdum akıntı ne var mı diye. Şimdi baktım. Şey, şey yok. Şey yok. İçine şey, merdiveni yaptım. Ben de böyle yazının geldiğini aslanlar. Orada de sefer gidiyorlar. Yollar meydan.
iki derece. M S Tarım olarak her türlü aşı ve budama malzemesini satıyoruz arkadaşlar. Web site m s tarim nokta com. Buradan beğendiğiniz ürünleri oradaki hesabımıza E F T yaparak alabilirsiniz. Kredi kartı ile ödeme yapabilirsiniz. bin lira üzeri şu anda taksitlerimiz var. Onun haricinde kaptırıcı de alabilirsiniz arkadaşlar. Her türlü ödeme seçeneğimiz mevcut.
Profesyonel ekibimize de Türkiye'nin her yerinde aşı, budama ve teknik destek hizmeti veriyoruz. Telefon numaramız iş için sıfır beş yüz otuz sekiz beş yüz on sekiz otuz iki seksen altı. Siparişleriniz için sıfır beş yüz otuz dokuz yüz elli dört otuz iki seksen altı. Poşetlerimizi hemen böyle takıyoruz. Pratikçe toprağımızı dolduralım şundan hemen. Şunu söyleyeyim, en çok aşıda zevk aldığım yer burası arkadaşlar. Toprak sıkıntımız yok. Doldur doldur doldur. Burada aşı yaparken bu aşı Haziran'a kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan kalemlerinizi iyi muhafaza edebilmek gerekiyor. Çünkü biz bunları erken alıyoruz. Toprağın altına koyup orada muhafaza ediyoruz. Şimdi buraya kesinlikle su dökmüyorsunuz arkadaşlar. Aşılarımız iyice büyüyene kadar da su vermiyorsunuz. Alttan da su vermiyorsunuz. Çünkü aşıda önemli olan ağlama çok oluyor. Buna dikkat ederseniz aşıda başarılı olursunuz. Eğer buna dikkat etmezseniz aşılarınız tutmaz arkadaşlar. Hepsi bu bakın. Altta kepçe de attık buralara. Buralar iki güne üç güne bir tazelenmesi gerekiyor. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Merhaba arkadaşlar. Burası Kırşehir Uzunali Uşağı Köyü. Şimdi biz burada yirmi yaşlarındaki tohumdan çıkan cevizlere aşı yaptık.
Evet.
Bunları Mehmet Bey niye aşı yaptırdı? Önce onun fikirlerini bir alalım.
Bunu e, bu ağaçlar diktik. Daha bizim başka yerde de yerimiz var. Ağaçlarımızda meyve yoktu. Ağaçların gelişimi süper. Toprağımız güzel olduğu için, suyumuz da bol olduğu için bakımı da severek yapıyoruz bu işi. E, ağaçlarımızda meyve yoktu. İstediğimiz ürünleri alamıyorduk. E, babam da biraz yaşlanınca babamda olan yerler de bana geçti. Ben de bu işi profesyonel, daha profesyonel yapmak istedim. Sulamayı toprak altına aldım. Borular orada gözükür. Ee, ve de bunun çözümü meyve alabilmek için şu şekilde göstereyim. Sulama hepsinin ağaçların dibinde. Şimdi bazı kişiler diyecek ki niye bu kadar ağaçlara yakın? Bizim arazimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi kum. Damlayan su on dakika sonra, yarım saat sonra kaybolur. Bu yalak dolar. Suyu kestiğin takdirde on dakika sonra bakmışın su kaybolmuş. Yani çamurlama yapmıyor. O yüzden de Mehmet abi mantar yapmıyor, doğru mu?
Doğru, aynen öyle.
Bu işi sana danışarak da yaptık zaten. Ağaçları kesmeden ilk eşmeyi yaptık. Meyveler vermedi. Meyvelerimiz yoktu. Tozlayıcımız yoktu. Biraz yani kara düzen yaptık. Şimdi sağ olsun Mehmet abi tozlayıcılarını koydu aralarına. Ve aşıları attı. Ellerine sağlık. Herkesin ellerine sağlık. Bütün ekibin. M S Tarım'ın. Şu anda çok güzel bir sonuç aldık. Biz memnunuz. Üç kere bağlama yaptırdım. Yine de o kadar kalemler güçlü olduğu için yine de zor yendik. Yine de elimizden geldiği kadar elimizden geleni yaptık ama Mehmet abi sen ne diyorsun?
Şimdi arkadaşlar burası gerçekten arkadaşımız da kendisi yurt dışında Hollandacı, gurbetçi bir arkadaşımız.
Başardık mı diyorsun? Evet.
Yani şöyle söyleyeyim, Türkiye'de çok kişinin evin önünde bahçe olmasına rağmen kapıdan geliyor, bir bakıp gidiyor. Hatta kameraman arkadaşımız ablanın bir tanesini şöyle dedi, ya bahçeye kadar zahmet etme, telefona ekran görüntüsü yap, oradan gel bak.
Evet.
Ama Mehmet Bey üç bin kilometre yerden geliyor. Bunların beş defa gelmiş, bakın beş defa da gel bak, bunların bağlarını çöz, ondan sonra hereklerini bağla, dik.
Beş kere geldim bu sene. Bu sene beş kere geldim.
Bunların hepsi ayrı meşakkat arkadaşlar.
Emek istiyor ya.
Emek istiyor. Gerçekten çok güzel olmuş.
Evet.
Yani bunlar tabii yakında olsa sürekli daha farklı olurdu.
O daha farklı olurdu tabii.
Çünkü kolay değil arkadaşlar. Burası bir de rüzgar alan bir bölge.
Evet.
Ondan dolayı da bizim en büyük sıkıntımız çalışan bulmak, işçi bulmak sıkıntısı. Yine de ellerine sağlık, gerçekten çok güzel olmuş. Nasip kısmet olursa seneye bunların her birinden birer kilo, ikişer kilo, yarım kilo meyve alacak.
Seneye sürekli e, personel koyacağım içine. İşkur müdür ve müdür yardımcısı var Ahmet Bey Kırşehir. E, onların da yardımıyla inşallah buraya güzel bahçıvan arkadaşlardan yerleştireceğiz. Tam bir bakım yapacağız. Çünkü var, bayağı bir ağacım var. Burada var, evin etrafında var ve artı bağ dediğimiz cevizliğim var. O cevize de birazdan gideceğiz. Orayı da göreceğiz. Seneye Allah izin verirse bir e, dikim daha yapacağız. Onu da Mehmet abiyle inceleyeceğiz. Ne yapalım, nasıl yapalım diye.
Bir herhalde bir dört yüz ağaç kadar daha dikimimiz olacak inşallah. Önümüzdeki sene olmasa da ondan sonraki sene olur belki. Nasip. İyi günler herkese.
Şimdi biz bunları niye bu diyoruz arkadaşlar? Artık bugün yirmi Ekim iki bin yirmi iki. Ondan sonra artık sonbahar erken donlar geldi gelecek. Hava eksiye düştüğü zaman ağaçlar tepeden aşağıya doğru, şöyle göstereyim sizlere. Şimdi buralar nazik. Buralar tam pişkinleşmediği için buradan aşağı dona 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 alta kadar iniyor. Ama biz burayı kesersek bunun bir ölçüsü yok arkadaşlar. Tepeden pişkin yerden kesiyoruz. Buradan artık donma olayı olmuyor ve ilkbahara ağaçlarımız sapasağlam çıkıyor ve ondan sonra normal haline alıyor. Eğer biz bunları yapmazsak bu işlemi ağaçlarımız donuyor ve ağaçlar tekrardan sıfırdan başlamış olacak. Yani bir yıllık emek boşa gidiyor. Tekrar sıfırdan bir daha başlıyor. Onun için tepe vurumunu arkadaşlar kesinlikle ihmal etmeyin. Burada hepsini vurduk. Biz burada bu ve diğer parselde iki yüz elli ağaç falan var. Hepsinde aşı yaptık. Tutmayan yok sanırım herhalde.
Yok. Hiç fire yok.
Hiçbirinde fire yok. Herkese kolay gelsin. Mehmet Bey'de Rabbim hayırlı, bereketli ürünler almayı nasip etsin inşallah.
Elinize emeğinize sağlık.